Türkiye'nin güneyi ve kuzeyinde dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük donanma iki yüz parçayla Doğu Akdeniz ve Ege uluslararası sularında seyrederken, efendim bizim sosyal medyada Yunanistan'ın bu hareketlerini paylaştığımız zaman vatandaşların biz yedi düveli yendik, onlar da kim? Hatta şu son zamanlarda şöyle de bir şey demeye başladılar. Şöyle diyorlar. Hemen mültecileri göndeririz, bu iş biter. Hemen mültecileri göndeririz, bu iş biter diyorlar. Değil mi? Bu iş böyle bitmez arkadaşlar. Bundan sonra mültecileri gönderirseniz bilin ki, bilin ki kafayı çıkarttıkları anda Amerikan üssüyle karşılaşıyorlar ve hemen oradan atış talimi yapmaya başlarlar. Bir müddet sonra siz de geriye çekilirsiniz. Bakın Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da A K P hükümetinin Avrupa ya da Amerika ile çalışabilme imkanı yok. Kusura bakmayın, saldıranlar var içerinizde negatif. O yüzden esniyorum. Ee, e, çalışabilme imkanı yok. Batı ya da Doğu'yla, ya kuzey ya da güney. Efendim Irak fazla önemsemiyorum. Yani ben e, bunların hepsinin toplu halde olduğunu ve hep beraber bir e, ihanet şebekesi, Türk milletine karşı bir şebeke olduklarını düşünüyorum. E, Putin'in de, efendime söyleyeyim, başkalarının da. Arada Türk milletini trambolen yapıyorlar. Yani nedir? Anadolu toprakları mı acaba şey olacak? Ne derler ona? Savaş sahası olacak diye düşünüyoruz. Aslında gelmekte olan ekonomik krizin taşlarının ekonomik krizde tekrar döşenmekte olması gerçekten bizim için çok kötü. Anlatabildim mi? Yani e, kötü olan şu. İşte Savunma Sanayi Müsteşarı, Cumhurbaşkanlığı e, işte, e, işte savunma sanayi şirketlerine ambargo koyuyor. Aynı zamanda dönüp diyor ki, dönüp diyor ki bu adamların A B D'deki mal varlıklarına el konulması. Sen Amerikan devleti salak mı? Bastığı zaman tuşa görmüyor mu senin ne kadar malın var orada? Malı olmayan bir adamın malına el koyar mı Amerikan devleti? Ha? Kimin bu mallar? Bunları açıklayacak olan tabii ki bu işleri.